Koronadan bıktıysanız, ya artık işte bu dünya yaşanılmaz bir hale gelmiş, ben bir gezegen olup olsa da oraya gitsem diyorsanız, böyle hani ne zaman beni ziyaret edeceksiniz diyen bu sürekli böyle arkadaşlar var. Onlardan bıktıysanız, vergilerden bıktıysanız, her gün işe gitmekten bıktıysanız gelin sizi bir yere götüreyim. Ben bileti aldım. Ee, gidiyorum. Sizi de bekliyorum. Daha bir iki saatimiz var. Nereye mi gidiyoruz? Ee, ben şeyi bulamadım. Neydi onun adı? Astronot elbisesi bulamadım ama e, bisiklet kaskıyla gitmeyi düşünüyorum. Bisikletle geldim buraya. Şimdi size onu göstereceğim. Dadam. Uzay mekiği. Finlilerin icatı. Gelin size onu göstereyim. Espoo Tapiola'dayız. Bu gördüğünüz mekiğin ismi Futurotalo. Yani geleceğin evi. İçine giriyoruz. Tuvaleti burada. Kestaneyi burada kızartırsınız. Uzayda canınız sıkılırsa böyle yatarsınız. Finliler e, bu evi bin dokuz yüz altmış yetmişli yıllarda yapmışlar. E, petrol krizi girince, e, masraflar çok olunca e, yapmayı bırakmışlar. Bunda dünyada üç dört tane var. Bir tanesi benim bildiğim Kafkasya'da, bu Çeçenistan o bölgede bir yerde dağda e, bir kayak merkezinde otel, otel odası olarak kullanılıyor. E, bir tanesi burada, diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ama bunu ilk geldiğim, e, Finlandiya'ya ilk geldiğim sene görmüştüm. Sürekli aklımdaydı. Bunu bir daha e, buraya bir daha gelip bunu size göstereyim diye. Şöyle bir uzanalım. İçi bayağı geniş. Böyle bir evde insan yaşar ya. Bu ben aslında bu camları şeye e, siyaha değiştiririm. Hani dışarıdan içeri görükmesin diye. Biraz da süslediniz mi? Süslü saat astınız mı? Nazar boncuğu da astınız mı? Tam Türk evine benzer. Yere de bir de halı serersiniz.
Kapıya da bir de şey korsunuz. Kangal köpeği. Aşağı inelim. Dışarıdan bir çekelim aslında, aşağısına bir bakalım. Şimdi buradaki rehber de bana bakıyor neden bunda bisiklet kaskı var diye. İşin mizahi tarafı o. Ayakları böyle. Ya buradan içeriği görebiliyorsunuz. Ben olsam bu camları siyah değiştiririm. Biraz daha modern yaparım. Uzay yolculuğuna birazdan başlayacağız. <laughs> Rehberlerimiz burada. Ne yapalım? Hep size böyle ciddi ciddi şeyler yapıyoruz. Böyle videolar yapıyoruz. Hiç beğenmiyorsunuz. Hiç abone olmuyorsunuz. Biz de böyle bir şeye başvurduk. Bugün cumartesi. Size değişik bir şey gösterelim dedik. Futuro. Casa Finlandiya. Finliler baktılar ki bu e, masraflar çok. Bunu yapmak zor. Onlar da değişik bir şey icat ettiler. Da yaptılar. Neydi? Nokia'yı yaptılar. Nokia ile idare etmeye başladılar onlar. Ya düşünün ki bununla Jüpiter'e gidiyorsunuz. Bir yere gidiyorsunuz. Başka bir gezegene gidiyorsunuz. O dergilerimiz de varmış. Ne varmış? Futuro bu dergisi var mı? Şeyin tanıtım şeyi varmış. Kitabı varmış. Playboy'unuz varmış. Canını sıkılırsa şeyde. Tam da başka bir şey bulmamışlar. Onu koymuşlar. Finlilerin mizahı da böyle işte. Bunu var ya, inancınız olsun, yıllardır Finlandiya'da yaşayıp böyle otuz kırk yıldır yaşayıp bu evin Espoo'da olduğunu bilmeyen çok insan var. Böyle bir şeyin olduğunu. Ya biraz şeye bakmak lazım böyle, hani Finlandiya'da neler oluyor bitiyor, biraz tarihiyle ilgilenmek lazım. İcatları neler yapmışlar, nelerle uğraşmışlar.
Bu evi birçok yere götürdüler. Amerika'da şehirlere böyle e, fuarlarda gösterdiler. İngiltere'de gösterdiler. Bunu çekip e, çekimler yapacağım diye telefon ettim buraya. Çok sevindiler. Tek başımızda içerideyiz. Dışarıdan bakmak istiyorum buna. Cem Yılmaz olsa ne şakalar çıkarır bunda var ya. Of of of. Şu dışarıya oturacaksın. Düşün ki Jüpiter'desin. Dışarıya oturmuşsun. Şöyle dışarıya sandalyeni koymuşsun. Nargileni içiyorsun. Çayını içiyorsun. Montako neliö tää oli sisä?
Mm. Olisiko se kuusitoista? Tuossa on semmoinen esite, missä on noin.
Niin, niin, joo, joo, kiitoksia. Sordu kaç metre kare olduğunu, o da dedi ki on altı on yedi gibi, on altı metrekare. Aslında bunu alıp e, hiç ev yapmam. Bunu alıp bir yere koysan, böyle arsa alıp yerleştirsen, şu ayakların içinde su şeylerini de geçirirsin. E, su borularını da geçirirsin. Elektriğini de geçirirsin. Türk kafası işte. Canı sıkıldığında da düğmeye basarsın. Terk edersin o bölgeyi. <laughs> Alanya'ya gidersin, Antalya'ya gidersin. Vay be. Hah, biz de artık gidelim de gidelim. Bu yaz tatil yok. Nereye yapalım? Gezegenler arası tatile çıkalım.
Samalla tavalla kaiken aikaa.